Hayırlı olsun. Belediye meclis toplantısı bitti.
Teşekkür ediyorum. İlk meclis toplantımızda. Sağ olun.
Tekirdağ gündeminde bir ekmek fiyatı e, tartışması var.
Ee, evet.
E, bu e, Çorlu Belediyesi olarak sizin fikriniz, düşünceniz, ekmek fiyatı zammı teklifi de gelirse Çorlu Ticaret Odası'ndan ya da geldi mi?
Bunlar geldi. Onu söyleyeyim. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Ülkede hiçbir şey zamlanmıyor biliyorsunuz. Hiçbir şeyin zamlanmadığı ortamda ekmeğin zamlanıyor olması bence dış mihrakların işi. Yani e, bana çok ilginç geliyor bu tartışma. Bugün yanlış anlaşılmasın, köprüden sigaraya. E, yani yaşamsal olan ne varsa ayçiçek yağında una, şekere, mayaya, her şeye zam geldi. Şimdi ekmeğe zam geliyor. Niye? Ya hepsine geliyor. Buna gelmiyor olması enteresan. Ben tabii gelmesini arzu etmem. Ancak bir, bir tespiti de ortaya koymak lazım. Şimdi siz sorduğunuz için izledim o tartışmaları. Tavşana kaç, tazıya tut. Yani ekmek fiyatı senelerden beri bir kanun çerçevesinde belirleniyor. Kim karar veriyor buna? Belediyeleri davet ediyorlar, ticaret odaları, birlikler. Bu kararların hepsi o kanunda çok net yazılmış. Bakanlığa gidiyor. Bakanlığın uygun görmediği bir şeyin birliğin çıkarması mümkün değil. E, sanki bu işler belediye başkanına sorulup da yapılıyormuş gibi bir hava estiriliyor ama bakıyorum arkadaşıma sanki benden daha muhalefet belediye başkanı gibi gördüm şeyi. Yani şunu söyleyeceğim. Bütün o sohbetin içerisinde e, Sami abimiz çıkmış. Bildiğim kadarıyla gönlü AK Parti'ye yakın Sami abimizin Cüneyt Başkanımı kurtarmaya çalışıyor. Hiç sorumluluğu yok AK Partili bir belediye başkanı olarak memlekette çıkan, oluşan fiyat artışlarından sanki öyle bir hava esti. O sohbetin içerisinde sadece bir tane doğru var. Artık ülkede insanlar ekmek parasını konuşacak hale geldiler. Bütün belediyelerimizin halk ekmek yapma vazifesi bir tercih değil, zorunluluk haline geldi. Bizim taahhütlerimiz arasında vardı, hızlandıracağız biz şimdi onu. Yani e, şimdi gördüm orada demiş ya ne kadar artacağını beraber, ya artacak her halükarda, bir buçuk lirayken de çok gelen var. Bir de teknoloji o kadar güzel ki ya yaz orada Türkiye'de ekmek zamları diye yaz. Bütün şehirlerde ekmeklere zam geldi. Üzerinde düşünmemiz gereken şey bu zamlar niye geliyor? Hangi gerekçeyle bu zamlar oluyor? Onları düşünelim. Ondan sonra da bizlere düşen, biz de ben de şimdi arkadaşlarla konuşuyorum. Önümüzdeki ay muhtemelen bakacağız. Ee, ihtiyaç duyulan mahallelerimiz için halk ekmekle ilgili bir projemiz vardı. E, ekmeğin fiyatını düşürebilir. E, verme bakanlıktan isin aşağıda kalsın. Ama her yerde.
Başkanım size teklif gelirse artış iki lira mı yaptık?
Geldi, biz imzaladık. iki lirayla ilgili imzaladık. O bana sorarak yaptıkları bir şey değil ki.
Başkanım peki buğday ambarı
Yani bugüne kadar bugüne kadar sürekli muhalefet belediye başkanına sordular da mı belirlediler fiyatı? İktidar belediye başkanı orada istediğim zaman bakana kaldırıyorum telefonu diyorsan iptal ettir. Var örnekleri.
Bu biraz tavşana kaç tazıya tut, kabahatlinin üstünü örtüp başka bir şey yapmak gibi geldi bana. Orada millet iki liralık ekmekle hayatını geçirebilir mi? Hesap yapıyorum, mümkün değil. Öyle gözüküyor. iki lira vatandaş için doğru bir fiyat mı? Değil. Esnaf niye bunu talep ediyor? Hemen hemen ülkenin her yerinde esnafın da kendine göre gerekçeleri var. Bize düşen şey ne yazık ki artık ülkenin geldiği şartlarda sübvanse ederek belediyenin imkanlarını alamayacak olanlara yansıtmaya çalışarak halk ekmek yapmak. Biz de yapacağız. Niyetimiz o. Yani